Gişeci'den herkese merhabalar. Programımızın bu haftaki konuğu Aslan Hürkuş. Aslan Hürkuş, Görevimiz Gökbey hikayesiyle 21 Ekim'de tüm sevenlerini sinemaya bekliyor. Konuğumuz da filmin yapımcısı Murat Kaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Hem siz hem de Aslan Hürkuş Gişeci'ye konuğumuz oldu.
Vallahi siz de bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Aslan ailesi olarak teşekkürlerimizi iletmiş olalım.
Aslan Hürkuş yeni bir hikayeyle sinemada olacak ama öncesinde biraz ben Aslan Hürkuş'u hem belki de bu ismi bilmeyenler için de bir daha yakından tanıma ve öğrenme fırsatı olur diye bir detaylıca size sormak istiyorum. Çünkü Aslan Hürkuş deyince akla eminim ki birçok kişide de böyle oluyordur. Veci Hürkuş geliyor.
Evet.
Bu karakterin oluşumunda Veci Hürkuş'un etkisi nedir?
Yani doğru söylüyorsunuz. Aslında böyle sinema kahramanları ya da kahramanların oluştuğunda hep bir şeyden esinlenilir, bir ilham alınır. Hürkuş karakteri, Veci Hürkuş'u zaten yani savunma sanayimizin bir markası.
Evet.
Yerli ve milli bir uçağımız. Veci Hürkuş'tan esinlenmiş bir aslında üründü. Biz de filmimizi yaparken bir havacılık camiası, işte uzay dünyası gibi konuları işlediğimiz bir sürecimiz olduğu için de Veci Hürkuş'tan bu anlamda hem buluş yönünden hem cesaret yönünden biz de ilham aldık ve birinci serimizin birinci filminden itibaren de bunu yansıtmaya devam ediyoruz.
Gençlerin teknolojiyle iç içe geçtiği zamandayız. Özellikle biz bunu Teknofest'te çok fazla görüyoruz. Birçok gencimiz Teknofest'te yer alıp kendi çalışmalarını sunma heyecanı içerisindeler. Bu kapsamda Aslan Hürkuş'un çocukları Teknofest kuşağına yönlendirmedeki etkisini siz nasıl görüyorsunuz?
Ya bu bir kere çok olumlu bir hareket olarak görüyoruz. Hatta bizim bununla alakalı birçok girişimimiz var. Son 2 senedir Teknofest'lerde biz de Aslan özel bölümü yapıyoruz.
Evet.
TRT Çocuk ekranlarında yayınlanıyor.
Hı hı.
Bizatihi bununla alakalıyız. Hatta şöyle bir güzelliği de oldu bu sürecin bize. Ocak ayında serimizin birinci filmi Aslan Hürkuş Kayıp Elmas vizyona girdiğinde bir film müziğimiz vardı. Bu seneki Teknofest'te bir sürpriz oldu. Selçuk Bey bir video paylaştı.
Hı hı.
Hürkuş ve Akıncı'yla bir paylaşım yaptı. Ve orada altında bizim film müziğimizi koydu. Sürpriz oldu bizim için de.
<laughs> Ne güzel.
Mutlu olduk.
Evet.
Demek ki insanların gönlünde bir yer etmişiz. Teknofest zaten yani program olarak gerçekten çok amacına uygun bir iş. Bizim yapmak istediğimiz de Teknofest'te insanlar orada canlı olarak bunu yaşarken işte biz de ekranlarda çocuklara bu bilinci uyandırmak istiyoruz.
Hatta bizim filmlerimizde ilk filmimizin sonunda çocuklarımıza röportaj yaptıklarında çıkan çocuklar biz uçak mühendisi olmak istiyoruz dedi.
Ne güzel.
İşte bu bizim için çok önemli.
Evet, tabii.
Dedik ki işte yaptığımız iş bir anlam ifade etmiş ve nihayete ermiş diye görmüş olduk. Dolayısıyla bu inovasyon sürecinin, teknoloji sürecinin bizim de işlerimize yansımasını doğrudan görmüş oluyoruz.
Çünkü genel çocuklara sorduğunuzda hep ya öğretmen olmak istiyorum ya doktor olmak istiyorum derler ya da işte televizyonda izledikleri, sevdikleri bir dizi karakterinin mesleği neyse ona yönlenirler. Çizgi filmlerinde bu anlamda böyle olumlu etki yapması, işte çocuklara bilmedikleri dünyaları, meslekleri tanıtması da güzel bir etki.
Ya kesinlikle zaten bizim yaptığımız iş de öyle. Animasyon yani Türkiye'nin geçmişte çok yani geçmişi olan bir sektör değil. Yeni yeni yeşeren bir sektör. Baktığınız zaman da evet, savunma sanayi ülkemizde uzun yıllar var ama yani son 5-10 yıldır büyük bir atak halinde.
Evet.
İşte hepsini bir araya harmanladığımız bir süreç oldu aslında bizim için. Çocuklarımızı da hem bu arada bilinçlendirirken bir yandan da mutlu etmeye çalışıyoruz, eğlendirmeye çalışıyoruz. İşte o sinemaya geldiklerinde o 1,5-2 saatlik süreç içinde neşeli, mutlu bir şekilde ayrılmaları ve bilinçli bir şekilde ayrılmaları bizim için çok farklı bir bize haz yaşatıyor.
Filmin müziğinden bahsettik. Onu da bir kısaca değinmek istiyorum. Gökbey filmindeki müzik aslında popüler olmuş bir şarkının yeniden aranjman edilmesi.
Evet.
O şarkının bu filme adapte edilme süreci nasıl ilerledi?
Ya şöyle oldu. Aslında bu filmler vesaire biraz önce ilhamdan bahsettik ya.
Evet.
Aslında gözlemlerle oluyor biraz. Benim mesela işte iki çocuğum var.
Hı hı.
Ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Ya bu şarkıyı çok beğeniyorlardı mesela.
Evet.
Çıktığında işte okula götürüyorum mesela. Baba sesini aç diyorlardı. Şimdi dedim ki ya bu çocuklara demek ki bu seviyor. Bizim de bir sevdiğimiz, büyüklerin de severek dinlediği bir şarkı. Temasa geçelim dedik. Sağ olsun sanatçımız Sura İskenderli de kırmadı bizi hiç. Her şeye tamam dedi, birçok şeye. Ve biz ona bir hikayeyi anlattık. Kısa sinopsislerimizi verdik.
Hı hı.
Ve bize neredeyse filmi anlatan böyle bir cover yaptı.
Yani sözleri de kendisine ait.
Tabii tabii tamamen her şey kendisine ait oldu.
Hı hı.
O yüzden çok hoşumuza gitti. Çocuklar tarafından da çok beğenilmeye başlandı. Şu anda sinemalarda, fuayelerde de çalınıyor.
Evet.
Televizyonlarda, sosyal medyada karşımıza çıkıyor. Radyolarda keza. Güzel, ilk filmdeki o müzik başarımızı ikinci filmde de yakaladığımızı düşünüyorum şu anda.
Ülkemizde vizyona giren ilk kez, yani bu uçak mühendisliğinden bahsettik. Bunu bir tema olarak işleyen ilk film.
Evet.
Şimdi bunun üzerine baktığımızda Aslan Hürkuş'u diğer animasyonlardan ayıran en önemli özellik sizce ne? Yani sizin gözünüzden Aslan Hürkuş nasıl bir karakter?
Şöyle ya aslında aslan karakteri, yani dedim ya iki çocuğum. Aslında aslan da bir çocuğumuz gibi oluyor. Yani yıllardır, işte 7 yıldır biz sürekli bir üretim halindeyiz. 200'e yakın bölümü olmuş. İşte gösterileri olmuş. Birçok ürünü çıkmış. Yani dolayısıyla böyle birebir sürekli canlı yaşadığımız bir aslında karakter bizim için.
Hı hı.
Yani evet, bu havacılık noktasında, inovasyon noktasında sinema filmi özelinde ilk animasyon diyebiliriz. Aslan Hürkuş da Aslan ve Hürkuş olarak bir marka oldu. Yani bizim ilk başlangıcımızda Aslan olarak çıktığımız yolda artık şimdi hem sinema severler, işte diğer izleyiciler artık Aslan demiyor, Aslan Hürkuş diyor.
Evet.
Yani ikisi aslında bir kalıp oldu. Hatta bunun şöyle bir tarafı da oldu. Biz işte serilerimiz olacak. En az 5 serilik bir Aslan serisi düşünüyoruz. Dedik ki artık bu 3. filmimizde ya da 4. filmimizde Aslan Hürkuş değil, işte Aslan bir şey olsun.
Hı.
Ama baktık yani izleyiciler Aslan Hürkuş diyor. Mesela beni görenler Aslan Hürkuş ne zaman vizyona çıkacak diyor. Aslan demiyor.
<laughs>
Ondan sonra dedik tamam biz vazgeçtik. Biz bütün serilerimizi Aslan Hürkuş yanına bir şey yapmamız lazım diye.
Evet. <laughs>
Bu şekilde ilerletiyoruz.
Peki son olarak TRT noktasına da değinmek gerekiyor. Çünkü TRT'nin son dönemlerde özellikle çocuklara özgü hazırlanan bu animasyon çalışmalara büyük ve dikkat çekici destekleri mevcut. Siz bir yapımcı olarak bu bağlamda TRT'nin çocuklar için hazırlanan bu özel projelere desteğini nasıl yorumluyorsunuz?
Ya şöyle, biz TRT ile yani kendi şirketim olarak yaklaşık 12 yıllık bir sürecimiz var, geçmişimiz var. Ya çok içli dışlı olduk. Artık birbirimizin dilinden ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini çok iyi anlıyoruz. İşin bir pedagojik süreci var, yayın süreci var, senaryo süreci var ve bunları karşılıklı bir iyi niyet çerçevesinde götürüyoruz. TRT Çocuk kanalı steril bir ekran. Yani kendi çocuklarımı da çok rahatlıkla izlettiğim gibi bütün anne babaların da çok rahat çocuklarını izletebileceği bir alan ve bundan başarı sağlıyor.
Evet.
Bunun devamı olarak da biz dedik ki yani beyaz perde niye olmasın? Yani kendimiz gidiyoruz, izliyoruz, biz de olmalıyız dedik ve TRT bizi çok cesaretlendirdi. Bu ortak yapımlar çerçevesinde bir sürece başladık. Bizim şu anda bu 3. filmimiz TRT ortak yapımı çerçevesinde çıkan. Sürekli tanıtım süreçlerinde ya maddi manevi çok desteğini görüyoruz. Mutluyuz da bu birliktelikten.
Umarız bundan sonraki süreçlerimizde böyle devam eder ve yeni filmimize de yine bir hep beraber güzel bir başarı yakalarız umuduyla ilerliyoruz.
Çok teşekkürler programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aslan Hürkuş'a gişede başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de Akşam TV ailesine bizlere davet ettiği için sonsuz teşekkür ederim.
Gişeci programında bu hafta Aslan Hürkuş Görevimiz Gökbey filminin yapımcısı Murat Kaya'yı ağırladık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.